Parabol sorusuna bakalım arkadaşlar. A noktasında bir füze atar var. Füzenin parabolik bir yol izleyerek en fazla H1 yüksekliğine ulaştığı söylenmiş. Yani bu noktaya geldiği söylenmiş. Ardından da H2 yüksekliğine kadar da dağın eteklerindeki B noktasına çarptığını söylemiş. Yüksekliğin, yani zeminden yukarıya doğru alacağı yüksekliğin H olduğu ve yatayda aldığının da X olduğuna bağlı olarak denklemi vermiş bize. H1 H2 arasındaki bağıntıya göre H2'nin değeri soruluyor. Şimdi yukarıda kendimize bir x ekseni ve y ekseni belirlememiz gerekiyor. A noktasını orijin, yani başlangıç noktası kabul ederseniz yatay zemini kendimize x ekseni, düşeyden de bir y ekseni belirlediğimizde orijini sağladığına göre bizim başlangıç anımızda 0 eşit eksi 1 bölü 20 çarpı 0 eksi 60'ın karesi artı m ifadesinin sağlanması gerek. Eksi 60'ın karesi 3600'dür. 3600'de 20'ye bölerseniz 0 eşit eksi 180 artı m'den m'nin değeri buradan 180 gelecektir. Şimdi parabol denklemine baktığımızda parabolün tepe noktasının apsisinin r olduğunu, hatta bunu şöyle de gösterebilirsiniz. H'ın x'e göre türevini aldığınızda 2 başa düşer. Eksi 1 bölü 20 çarpı 2 çarpı x eksi 60 ifadesi olur. M'nin de türevi 0 olacaktır x'e göre. Bu ifadeyi 0'a eşitlediğinizde x değerimiz 60 gelecek. Yani parabolün tepe noktasının apsisini bu şekilde de ifade edebilirsiniz. Burası 60 olacaktır. 60 ifadesini bulduktan sonra H1 H2 ifadelerine şöyle gelelim. 4 çarpı H1 9 çarpı H2 olurken H1 ifadesine 9H derseniz H2 ifadesi 4H olacaktır. H1 ifadesini 9H alırken H2 ifadesini de 4H olarak alabilirim. Burada bulduğumuz M değeri, yani X gördüğümüz yere 60'ı koyduğumuzda ulaşabileceği maksimum yüksekliği gösterecektir. Yani M dediğimiz aslında 180'dir. O 180 ifadesi 9H'ı vereceğinden 180 eşit 9H'tan H değerimiz 20 gelecektir. Bizden istenen H2 ifadesiydi. H2'yi de biz 4H olarak bulmuştuk. 4 çarpı 20'den 80 diyebiliriz.